Bald and Ride kanalından herkese tekrardan merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Evet, fark ettiğiniz üzere ev kaydı, yani ev mikrofonundan size e, tekrardan sesleniyorum. <laughs> Videonun başında intro açmayı unutunca biraz böyle oluyor arkadaşlar. E, bundan bir hafta önce e, bir gravel sürüşü yaptık küçük bir ekiple. Onunla ilgili bir video çektim. Biliyorsunuz geçen en sonki videomda size bir gravel sürüşü yapacağımı ya da bir gravel e, videosu çekeceğimi söylemiştim. Hani asıl hani zaten bunu gravel bir yaşam tarzı serisiyle bir alakası yok. Tamamen hani gravelde ne yapılır, nasıl sürülür, grupla nasıl hareket edilir, onunla ilgili birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Onun öncesinde tabii ki de gene benim borçlarım olan size küçük birkaç duyuru yapacağım. İngilizce çevirilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu an ikinci videoya geçtim. Metni hazır, sadece şu an e, dakika ayarlıyorum. Hani hangi dakikada hangi kelimeyi kuruyorum, kurdum şeklinde bir zamanlama var biliyorsunuz altyazılarda. Onu ayarlamaya çalışıyorum şu an ikinci videonun. Onun altyazısı hazır, yakın bir zamanda e, ikinci videonun da İngilizce altyazısı gelecek. Dediğim gibi bu biraz uzun sürecek. Biraz fazla <laughs> uzun sürüyor çünkü e, havalar çok sıcak olduğundan dolayı, bir de iş hayatımda biraz daha değişimlerden dolayı biraz yavaş ilerliyorum ama ve lakin en azından hata yapacağıma yavaş yavaş düzgün bir şekilde size en azından İngilizce altyazı hazırlamaya çalışıyorum. Bu aralar havalar çok sıcak arkadaşlar. Şu an kaydı yapabilmek için vantilatörümü kapattım. Şu an direkt boncuk boncuk terlemeye başladım bile. Ama ve lakin yapacak bir şey yok. Mecbur bu kaydı almak zorundayım ki size bir video içeriği hazırlayayım. Evet, genel boşumu yaptığıma göre normal içeriğimize başlayabiliriz arkadaşlar. Şu an videoyu zaten klasik eski sistem benim arkada şu an benim videoyu izliyorsunuz. Ben size bu sürüş hakkındaki anılarımı ya da bilgileri aktaracağım. Alt tarafa hem e, YouTube'un alt tarafına hem dakikaları hem de neler yaptığım neler yapmadığım konusundaki dakikaları size söyleyeceğim. Grupta gördüğünüz üzere altı kişilik bir küçük bir grupla çıktık. Ee, üç kişi biz e, normal yoldan değil de biraz daha ekstrem bir gravel arazisine girdik. Ekstrem demeyeyim de hani biraz teknik bir gravel arazisine girdik. Ee, bir üç arkadaş, üç değil pardon dört kişiydik.
dört kişi birlikte bir küçük bir ekstrem bir gravele girdik. Aslında ben önceden oraya gitmiştim ama ve lakin ben oraya çıkmıştım. Hiç inmemiştim. Bu sefer indim de ayrıyeten öyle bir, e, bir video da oldu. Bu videoda dikkat etmeniz gereken şeyleri dediğim gibi altyazıyı koyacağım ama ve lakin, e, videoda olabildiğince birkaç tane dikkat etmeniz gereken işaretler var ve bunları size biraz daha açıklamak istiyorum. Bu da benim ilk gravel sürüşüm oldu bu arada grup konusunda. Yani normal bisiklet, hani yol, yol bisikletiyle çıktığımız gravel, e, şeyinde ya da sürüşü gibi burada da el hareketleri çok önemli. Ama ve lakin gravelde biraz daha, e, duruşumuz ya da elleri bırakma seviyemiz biraz daha az olduğundan dolayı genellikle, e, küçük el hareketleriyle arkadakini uyarıyoruz. Mesela birkaç tane yerde göstereceğim. Mesela öndeki giden arkadaşım, e, kollarını ikiye ayırıyor. Mesela ikiye ayırıyor derken kollarını iki tarafa doğru sallıyor. Bu bizde yavaşlıyorum, yavaşlayacağım ya da bir şey geliyor anlamına geliyor. Bunu zaten dediğim gibi alt e, dakikasını koyacağım. Hangi dakikada olduğunu şu an net hatırlamıyorum. Net görürsünüz orada nasıl bir işaret olduğunu. Görmemeniz, fark etmemeniz ya da grup sürüşlerinde bunları çok fazla görürsünüz. Böyle tatlış bir küçük bir işaret var. Ayrıca cidden havalar çok sıcak arkadaşlar. Lütfen yanınıza su çok fazla alın ya da böyle en azından yol üzerinde market ya da herhangi bir su kaynağı olan yerlerde sürmeye çalışın arkadaşlar. Bu sene Fethiye gerçekten hem sıcak hem de nemli. O yüzden buradan her bisikletçiye olduğu gibi uyarıyorum ya da yaya ya da nasıl diyeyim yürüyüş yapan herkese uyarıyorum. Lütfen en azından arazide de olsa, e, yolda da olsa lütfen dikkat edin. Sağlığınıza ciddi zararları olabilir. Hatta yani ben bu sürüşte bile neredeyse gene güneş, e, çarpmasıyla karşı karşıya kalıyordum. Az kalsın. Yani biraz daha dursaydık büyük ihtimalle ben <laughs> gene bir sıkıntı yaşayabilirdim. Gerçekten havalar çok sıcak. O yüzden yani genellikle sürüşe çıktığımda ben genellikle erken saatleri tercih ediyorum ama grup genellikle biraz daha geç saatlerde çıkıyor. Yani herkesin hayatı sonuçta benim gibi değil. Ben altıda yedide çıkabiliyorum ama gruptaki herkes bir saatte toplanması gerekiyor. Mesela dokuz on. Bu da çok riskli saatler aslında. on bir on ikide zaten güneş tam tepenizde oluyor ve siz direkt o on iki on bir, e, güneşini yiyorsunuz. O yüzden bol bol su tüketmeniz, bol bol su almanız ya da gölge yerlerde olabildiğince dikkat etmeniz lazım ya da durup dinlenmeniz lazım. Bu yüzden kalp ritminizi sürekli olarak kontrol etmeniz, kendinizi iyi hissetmediğinizde lütfen bisikleti bırakıp bir gölge tarafta dinlenin. Eğer gerçekten çok büyük bir sıkıntı yaşıyorsanız lütfen evinize dönün arkadaşlar. Cidden bu sıcaklar normal sıcaklar değil. Hani olur da bisiklet üzerinde bayılırsanız ya da bir şey olursa bu sizin ölümünüze sebep olabilir. O yüzden olabildiğince lütfen dikkatli olun.
Evet, bu sürüşte teknik kısımlar bayağı eğlenceli arkadaşlar. Ben bayağı bir <laughs> eğlendim. Ee, yani teknik kısımlarda ben biraz daha sürmeye alışık olduğumdan dolayı belli kısımlarda biraz hızlı sürdüm ki o kısımları da göreceksiniz. Ama ve lakin, e, mesela önümde giden arkadaşların da en azından nasıl sürdüğünü ya da bizim nasıl durduğumuzu gravelde en azından gravel bisikletiyle nasıl durduğumu en azından başka birinin gözünden görebileceksiniz. Yani başkasına vermedim de kamerayı, önden gitti. Mesela ben arkasından yavaş yavaş gittim ki nasıl durduğunu ya da nasıl hareket ettiğini görün. Çünkü ben gerçekten hızlı sürüyorum. Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben, e, uzun yıllardır diyeceğim, iki yıldır gravel sürüyorum ama ve lakin beni az buz tanıyanlarınız var. Ben gerçekten manyak derecede artık yani neredeyse enduro arazisinde, enduro bisikletlerinin girdiği arazilerde de yani artık gravel sürmeye alıştığımdan dolayı bana artık oralar şey geliyor, yani böyle normal geliyor. Ama ve lakin mesela, e, belli bir kısımda görüyor, göreceksiniz. Dediğim gibi alta koyacağım. Orada frenleme yaptıklarında, frenleme taktiklerini gördüğümde mesela belli bir kısımda sollamaya geçiyorum. Aslında sağından solluyorum da. Yani ikiye ayırıyoruz şeridi. Yani dediğim gibi alta kesinlikle, e, a-, şey olarak da zamanlamayı koyacağım. Oradan görürsünüz. Mesela hem önde giden, mesela sağdan geçmek zorundayım ya da soldan, fark etmez. Hem önümdeki insanın arazisini takip etmek zorundayım. Hem kendi arazimi takip etmek zorundayım. Ve o arazide en uygun yeri seçip ona göre bir, e, nasıl diyeyim, geçiş sağlamam lazım. Hem a-, önümdekini tehlikeye atmadan hem de kendimi tehlikeye atmadan. Bir kısımda sadece biraz önden gidiyorum. Orası bayağı teknikti çünkü. Orada dedim ben öne geçeyim, siz çok yavaş gidiyorsunuz çünkü. Yani onlar da bir şey demedi çünkü ben gerçekten yardırıyorum yani hiç. <laughs> Acıma yok bende. Biraz <laughs> hızlı sürüyorum bildiğiniz üzere bisiklete acımadığımdan dolayı genel olarak. Ama ve lakin şimdi şöyle bir durum var. Mesela, e, benim kendi gravel sürüşlerinden deneyimlediğim şeylerden bir tanesi. Her ne kadar fren yaparsanız o kadar daha fazla denge kurmanız gerekiyor. O kadar daha fazla teknik gerekiyor. Eğer tabii ki de hızlı sürerseniz de bu iki katına çıkıyor. Tabii dediğim gibi benim önceden yaptığım sürüşler olsun, e, kendi bildiğim teknikler sayesinde ben bisikletin nasıl tutacağımı, nasıl hareket ettirmem gerektiğini, nerede ne yapmam gerektiğini gayet iyi bir şekilde biliyorum. Tabii ki de en güvenli yöntemi seçmek hiçbir zaman yanlış değil ama ve lakin ben biraz daha eğlence arayan, biraz daha macera <laughs> arayan bir insan olduğumdan dolayı biraz hızlı sürüyorum. Ama ve lakin hani bu artık benim kendi kişisel tercihim ve kendi sınırlarımı zorlamayı sevdiğimden dolayı bildiğiniz üzere böyle bir şey yapıyorum.
Yani sürüşte çok fazla şey göreceksiniz. Yani biraz daha has bir gravel izletmek fırsatı buldum açıkçası. Bu yüzden e, bu videoya nasıl diyeyim, e, bu işlediğim gravel yaşam tarzında işlediğim konuları eklemeyeceğim. Tamamen ham bir gravel göreceksiniz arkadaşlar. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Gayet güzel bir sürüş yaptık. O yüzden umarım sizin de hoşunuza gider. Diğer konulara artık bir girişeceğiz artık yavaştan. Ben biraz daha hazırlık yapıyorum. Bildiğiniz üzere metin hazırlıyorum ya da biraz daha ilerletmek açısından kendimi size biraz daha iyi içerik sunma açısından olabildiğince konuşmalarımı önceden hazırlıyorum ya da araştırmalarımı önceden yapıyorum bildiğiniz üzere. O yüzden diğer içerikleri de takipte kalmayı unutmayın. Lütfen sıcakta sürerken de dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten havalar çok sıcak. Şimdi zaten arkada video oynuyor. Büyük ihtimalle tahminimce teknik kısma geldik ya da gelmedik, tam emin değilim. Dediğim gibi alt tarafa ya da e, şey olarak hem alt yazı koyacağım. Nerede ne yaptığım, işte bundan bahsediyorum şeklinde alt yazı koyacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Ayrıyeten YouTube'un alt tarafında dakika dakika koyacağım. Küçük bir hızlı kısmım var. Orayı da izledikten sonra video bitiyor arkadaşlar. Oraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Dediğim gibi fazla introyu uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen sıcaklarda tekrardan dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Yeah, we have just one turn left.
First, I think so. Yeah.